Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine Luna Classic'te ve Bitcoin'de önemli gelişmeler, önemli detaylar var. Bizleri önemli şekilde ilgilendiriyor. Bilmeniz de gerektiğini düşünüyorum. Bunların detaylarını açıklamadan önce kanalımıza abone olup videoyu like atarsanız çok sevinirim. Ekstra olarak da Telegram grubumuz açıklamalar kısmında bulunuyor ve MEXC Global'in yirmi dolar hediyelik açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle on yirmi dolar hediyeli bağlantı linki bulunuyor. Siz de kayıt olarak yirmi dolarınızı kazanıp yatırımlarınızı da kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Baktığımız zaman Luna Classic fiyatlarının yine bir üç sıfır on bir bin yatay kanalına bağladıktan sonra dün gün içerisinde gerileme yaşadığını gördük ve üç sıfır onlara kadar bir iğnelenme tekrardan geçtiğimiz günlerdeki gibi olduğunu gördük. Yine bunun kaynağı da arkadaşlar Bitcoin olduğunu belirtebiliriz. Bitcoin'deki bu gerileme ile birlikte fiyatların üç sıfır on bin bandına gerilediğini gördük. Genel kripto piyasası da negatif hale bürünmüş durumda. Bitcoin'in gördüğünüz gibi yirmi dokuz bin bandının altına düşmesiyle birlikte fiyatların yirmi sekiz bin üç yüz dolarlara kadar gerilediğini gördük ve bu gerilemeden kaynaklı negatiflik söz konusu durumda. Tabii ki yirmi altı bin bandının üzerine düşmediği, altına düşmediği derecede de hedefin yukarı yönlü olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Luna Classic'te beklenen yakımlar gelecek arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Binance tarafından bir yakım bekleniyor ve bu Binance tarafından aylık büyük yakım ile birlikte de Luna Classic'in arzında azalma ve uzun vadede pozitif etkilerin olması bekleniyor. Aynı şekilde de staking oranları ile birlikte de arzı azalmaya çalıştıran Luna Classic'in önemli adımlar attığını görüyoruz. Özellikle son zamanlarda bildiğiniz üzere U S T Classic'in repeg gündemi vardı. Hemen şöyle bir Binance'ın açıklamasıyla başlayacak olursak arkadaşlar, stabil coinler yani sabit paralar basitleştirildi. Artık kripto ekosisteminin ayrılmaz bir parçası olan stabil coinler genellikle fiyat olmak üzere başka bir varlığın fiyatına sabitlenmiş tokenlardır diyerekten açıklama var ve çeşitli türler olmasına rağmen bugün ölçüde, büyük ölçüde gruplandırabilirler. Fiyat destekli, kripto destekli ve algoritmik olarak stabil coinlerin olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii ki bu Binance'in bu açıklamasıyla birlikte de Vegas Murph'ün e, ve benzer önemli Luna Classic'teki kişilerin bu tweet'i alıntılayarak önemli tweetler attığını görüyoruz. Burada da Redline Drifter'ın hemen burada gördüğünüz gibi U S T Classic destekli yaptığını, hemen U S T Classic'in fiyat destekli, kripto destekli ve algoritmik olmak üzere üç grupta da olacak diyerekten U S T Classic'in stabil coin'e yönelik hamlelerinin açıklamış durumda ki bildiğiniz üzere hemen şöyle de gösterilir bir teklif vardı ve bu teklifin de yüzde elli oranında neredeyse geçtiğini gördük. U S T Repeg gündeminin geçmesiyle birlikte de U S D'nin bir dolara sabitlenmesi ve bunun artık Luna Classic ile birlikte de Terra Coin'lerin yukarı yönlü hareketlerinin olması beklentiler içerisine gelmişti. İler-, gördüğünüz gibi Terra Vita'da bu teklifle ilerlemeyi dört gözle bekliyorum. Ekip teklif sahibine danıştı ve Terraport Dex'te uygulayabileceğini düşünüyoruz. Bu da bu nedenle tüm ticari platformlar arasında iyi bir koordinasyon bu mümkün, iyi şanslar diyerekten bu teklifi yorumlamış ve açıklamış durumda arkadaşlar. E, tabii ki bu tekliften yine beklentiler yüksek, fiyatlara pozitif etkilerinin olması bekleniyor. Ancak bunun doğru bir şekilde ve doğru zamanda uygulanması ile birlikte de pozitif adımların teker teker geleceğini biz düşünüyoruz arkadaşlar. Sıra olarak da gördüğünüz gibi Vegas Murphy'nin bir açıklaması var. Gördüğünüz bu başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Terra Classic Developer yaklaşan yapay zeka destekli uygulama zincirini duyuruyor diyerekten açıklanmış ve Luna Classic'in yukarı yönlü hareketleri yapmasını sağlayacak hamlelerden biri olduğunu düşünüyor. Bu gelişmede arkadaşlar Edward Kim'in daha geçmiş günlerde paylaştığımız olduğu gönderi arkadaşlar. Burada yine bir yapay zeka destekli uygulama zinciri ile birlikte e, gördüğünüz gibi teknik incelemenin ekran görüntüleri Edward Kim tarafından yayınlandığını ve Luna Classic'in belirteçlerinin benzersiz bir yazma adresini yatırması gerektiğini, detayları Block Entropy yapay zeka zincirini bizlere duyurduğunu anlatmış oluyoruz arkadaşlar. Bu detay önemli, ücretsiz erişim yok buna. Tabii ki detayları da burada biz sizlerle paylaşılmış durumda. İsteyenler için bu bağlantı linki, haberin bağlantı linkini de sizlerle paylaşabiliriz. Hemen baktığımızda yine bir Terra Vita'dan güncelleme detaylar var. Simple Swap iyonunda e, duyurusunun güncellemesini bizlerle paylaşılmış durumda. Son zamanlarda Luna Classic'teki güncellemeler ve gelişmeler giderek artıyor. Fiyat beklentileri de bu nebzede artıyor arkadaşlar. E, tabii ki bunların bir boğaya hazırlık olduğunu söylüyoruz. Altyapı çalışmaları olduğunu söylüyoruz. Kısa süreli değil, her zaman uzun süreli e, çalışmalar ve adımlar olduğunu sizlere belirtebiliriz. Bu hafta içerisindeki gelişmelere de bakalım hızlıca. bir Mayıs'ta arkadaşlar, yani bugün içerisinde yine çok fazla bir gelişme olmasa da saat on altı kırk beşte Amerika Birleşik Devletleri üretim P M I'yi açıklanacak. Yine yarın iki Mayıs Salı Euro bölgesindeki çekirdek enflasyon, yıllık enflasyon açıklanacak. üç Mayıs'ta özellikle F E D faiz kararları var arkadaşlar. yirmi beş baz puanlık bir e, beklenti söz konusu durumda. Bu da tabii ki F E D faiz kararları öncesindeki piyasadaki hareketliliğin olması mümkün durumda. Piyasanın buna göre hazırlanması bekleniliyor. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Yine konularda gelişmeler, haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalmayın, kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.